Selam herkes, ben Arda ve arkadaşlar bugün başlıktan da anlayabileceğiniz gibi Minecraft'ta bir map aslında, yani ben yapmadım eve de tabii ki bir map indirdim, o ev geldi. Bu bayağıdır var ama 1-2 yıldır oynamışlığım da var zaten, ama şu anda şeyde değil, Survival'da. Her neyse, daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi başlayalım. Şimdi ben de hiçbir şey hatırlamıyorum. Oyunu açtım, burada doğdum. Burada 64 tane şey var. Işık ki ben bunları büyük ihtimalle toplamadım. Yani bir dakika. Bakayım. Birazcık hatırladığım gibi. Burası üst kat galiba. Şöyle bir hatırlamaya çalışıyorum. Aynen, burası üst kat. Buradan çıkalım. Burası yatak. Böyle uyuyamıyoruz tabii ki. İşte burayı kapatalım. Kapılarımızı. Şimdi zaten buradan doğduk. İşte ev böyle çok güzel bir ev. Creeper orada var. Şunu öldürelim. Ne yapıyor bu ya? Şu anda arkadaşlar inceliyoruz evi. Ben neden yürüyorum ki zaten, bakın hemen böyle evi şöyle bir göstereyim. Kırılan yerler falan olabilir. Arkada da pek bir şey yok zaten. İşte bakın böyle. Burada basket sahası var. Küçük bir tane havuz var. Falan filan. İşte bakın böyle. Şu tarafa doğru gidelim. Şu tarafa mı gitsek acaba? Burada bir şey yok ki. Gene yuvarlak bahçemiz. Şuraya inelim. Burada gizli bir kütüphane vardı. Burada değil de tabii ki de. Burada değil de şeydeydi. Şu arka taraflarda bir yerde. Bir dakika. Bu da televizyon göre. Buradan üst kata çıkalım. Akşam oluyor. İskeletler.
Bu arada arkadan şey sesleri gelebilir. Dışarıdan geliyor yani. Bilmiyorum geliyor mu ama bana geliyor. Ben ne yapıyorum şu anda hiç bilmiyorum. Aha, burada bir oda buldum, dur. Şuralara, buralarda neden meşale yok? Hemen meşale, hemen. Şuraya şöyle koyalım. Tamam. Burası şey, burası banyo. Şunu açınca oradan su gelecek galiba. Orayı açınca su gelir. Neyse falan filan. Evet, ben size şeyi bulmaya çalışayım, durun. Neden onun ismi? Böyle bir tane düğmeye basıyorsunuz. Böyle kitapların arkasından bir oda çıkıyor. Arkadaşlar orayı bulmaya çalışayım da bir dakika. Burası neresi ya? Vallahi hiç hatırlamıyorum hiçbir şey şu anda. Bu arada biraz kasıyor mu oyun? Bir dakika. Bir dakika, burası şey merdiven. Burası neresi? Bakın. Buradan bir daha çıkılıyor da. Burada bakın böyle bir yemek odası. Şurada da burada kılıçlar var, bilmiyorum. Bilmiyorum kim koydu. Duruyordu böyle. Bir dakika, biz buraya geldik zaten. Sen ne yapıyorsun burada küçük? Şu üste çıkalım biz yukarıya. Yukarıya doğru. Kaç katlı bu ev ya? Bak işte. Köylüleri de zombi yapmayı başarmış bizimkiler. Kıralım da. Tamam. Şimdi tekrardan şöyle gidelim. Ev büyük ya. Hiç bulamıyorum. Hiçbir yeri. Dur bakalım. Burada ne yazıyor? Bir dakika. Bir dakika. Burası tuvalet de arkadaşlar, durun.
Sandık var. Tamam. Şimdi şeye gidelim. Nereye gidelim? Aslında çok bir şey yok ama işte böyle hep dolaşıp aynı yere geliyoruz. Aa, bakın burada da bir merdiven var. Her yerde merdiven ve tuvalet var. Evin her yerinde. İşte yani bu kadar. Pek bir şey yok. Bilmiyorum bir şey anladınız mı ama evden. Falan filan işte. Böyle şey bir şey. Şimdi bir dışarıya çıkalım bir dakika. Şöyle. Heh. Burada kaçak iş yeri işletiyoruz. Kahve, çay dağıtıyoruz. Burada. İşte bakın akşam görüntüsü. İşte böyle evimiz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bilmiyorum, her yerine baktım galiba. Çünkü dolaştık, yine aynı yerdeyiz. Sonra o tarafa gittik, başka bir yerdeyiz. Tekrar döndük, tekrar aynı yerdeyiz falan filan oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilmiyorum tamamen izlediğiniz mi videonun. Her neyse. Beğenip abone olursanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.